Şiir değil mi o? Şiir, tamam. İskender abi.
Buyur kardeşim.
Sen ne şiir okuvemiyorsun sen bana?
Sana şiir kurban olsun kardeşim.
İyi de Duyduğuma göre sen hem yörük hem de gönlü körük gibi bir adammışsın.
yeter ki sen iste. Teşekkür ederim.
Gönül sesin varmış körük gibi.
Teşekkür ederim.
Çizmelerin yok.
Terliğim var.
Şapkamız yok.
Giyeyim abi.
Buyurun.
Pastamız var.
İskender abi.
Buyur kardeşim.
Poşet ister misin?
İsterim.
Abi, hadi bakalım bir o gari de şu güzel şiirlerden, yürek yangınlarından oku bakalım. Şair, yazar, gazeteci, televizyoncu, yörük, aşık, ne dersen de kabul. Ana, nazarlık mı oldu?
Nazar değdirdiniz adama.
Çok işletmeniz lazım.
<laughs> Yani. Eyvallah. Buyur abi. Dinliyorum.
Teşekkür ederim değerli arkadaşlarıma. Böyle güzel bir anda beraber olmaktan, sizlerle aynı masayı, aynı kareyi, aynı binayı bulunmaktan mutluyum. Sizler için güzel bir şiir.
Hangi şiir okuyacak bize?
Aklımı sende unuttum.
Eyvah, bende mi?
Evet.
Eyvallah. Buyurun bakalım.
Uykularım, uykularım kabuslarla oldu kardeş. Yokluğunun sızısı ölüme eş. Yüreğim ağlıyor, yürek ağlıyor. Gündüzüme doğmadı güneş. Ben aklımı, ben aklımı sende unuttum. Ben sana delice vurulmuşum. Ben sana çılgınca tutulmuşum. Seni sevdikçe sel olmuşum. Kalp yanıyor, yürek yanıyor. Ateş oldum, yanıyorum. Ben aklımı sende, sende unutmuşum.
Eyvah, eyvah.
Gönlüme ilham, kalemime şiir yazdım. Kimsenin ulaşamadığı yüreğime girensin. Boğazıma kılçık gibi takıldın. Ben aklımı, ben aklımı sende, sende, sende aldım. Sağımda sen, solumda sen, gönlümde sen, yürekte sen, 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 sen. Nefesim ısıttığım her zerremde sen. Esmer akşam saatlerinde buluştuğum. Ben aklımı sende unuttum, sende unuttum. Şimdi şiirlerim yerlere savruldu. Atıyorum. Ayrışan cümleler hasretle vuruldu. Gökyüzünden sıyrılmıyor damlalar, hüzünler, bulutlar. Ah aklımı, ah aklımı ben sende buldum, sende buldum. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Ya İskender abi, Yörüklerde de bir söylüyormuş.
Teşekkür ederim.
Abi, Bu naif yüreğinizle bu kuşu, gönül kuşunu sizi takdim ediyorum. Gönül kuşunuz hiç susmasın. Hep bizi sevdayı, sevgiyi, barışı haykırsın. Gazetecilik, radyoculuk, televizyonculuk yayınlarınız kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Yörükler her ne kadar keçiyi sever, koyunu sever, büyükbaş hayvan sever ama Yörükler bir de kuşları sever.
Evet.
Doğayı sever, hayvanları sever, insanları sever. Yürek insan sevgisiyle dolu diyorum. Sizlere saygılarımı sunuyorum.
Eyvallah, Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Koca yörük. Eyvallah.
Bitti değil mi? Tamam. Tamam.
Bitti mi?
Tamam.
Bitir.
Ben mi?
Konuşması.
Onu sen bitir gari İskender abi. Ben onu şey kesin.
Tabii ki her başlığın bir bitişi vardır. Vedalar hüzünlüdür ama bizim hüzün değil, vedalar mutluluğa açılır diyorum. Az sonra bu değerli kardeşlerimle aynı binada, aynı yerde çay yudumlayacağız diyorum. Onlara çay müjdesi veriyorum. Hepinizi şimdi afiyet olsun. Buyurun size.
Tabii
Teşekkür ederim.
Yaşayın, var olun.
Şairin ikramı değil mi? Çay. Muhabbet.
Emekçinin ikramı da çay.
Eyvallah, eyvallah.